Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda geçen gün kaybettiğimiz dünya futbolunun gelmiş geçmiş en büyük efsanelerinden birini anlatacağım. Paolo Rossi. Paolo Rossi 23 Eylül 1956 tarihinde İtalya'nın Toskana eyaletinin Prato iline bağlı Santa Lucia köyünde dünyaya gelir. Çocuk yaşta futbola aşık olur. 1966-1967 sezonunda daha henüz 10 yaşındayken Santa Lucia Futbol Kulübü'nde resmi olarak futbola başlar. Ardından Floransalı Cattolica Virtus San Michele takımına transfer olur. 1972-1973 sezonunda Juventus'un yöneticilerinden Luciano Moggi ve Italo Allodi tarafından dünya devi Juventus'a kazandırılır. Paolo Rossi 1975-1976 sezonunda Juventus genç takımındayken Como takımına kiralık olarak verilir. 1976-1977 sezonunda Juventus'tan Vicenza'ya kiralık olarak transfer olan Rossi 1978-1979 sezonunda 2,65 milyon İtalyan liretine Vicenza'ya transfer olur. 1980-1981 sezonuna kadar Perugia ve Vicenza'da forma giyen Rossi 1981-1982 sezonunda 1,75 milyon İtalyan lireti karşılığında tekrar Juventus'a transfer olur. İkinci Lig'de 1976-1977 sezonunda 21 gol, Birinci Lig'de ise 1977-1978 sezonunda 24 golle en skorer futbolcu olur. Arjantin'de düzenlenen 1978 Dünya Kupası'nda 3 gol atan Rossi, altın top kazanan Mario Kempes'in ardından turnuvanın en iyi ikinci futbolcusu olarak gümüş topun sahibi olur. Siyah beyazlı Juventus formasıyla kariyerinin zirvesine çıkan Rossi birçok kupa sevinci yaşar. Rossi, Michel Platini ve Zbigniew Boniek gibi yıldızların da yer aldığı Juventus'ta 2 lig şampiyonluğu, 1 İtalya Kupası, Avrupa Kupa Galipleri Kupası, 1 Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası ve 1 UEFA Süper Kupası zaferlerini elde eder. Paolo Rossi 1980'de Milan ve Lazio'nun kümeye düşürülmesine neden olan şike skandalı olan Totonero nedeniyle 3 yıl futboldan men cezası alır. Rossi bu ceza sebebiyle 1980 Avrupa Şampiyonası'nda İtalya milli takımı formasını giyemez. Daha sonra cezası 2 yıla düşürülen Rossi böylece yıldızlaşacağı 1982 Dünya Kupası'nda boy gösterme fırsatı yakalar.
İtalya'nın 1982 Dünya Kupası'nı 44 yıl aradan sonra kazanmasında büyük payı olan Rossi bu turnuvadan sonra İtalya'da gönüllere taht kurar. Rossi yıldızlaştığı 1982 Dünya Kupası'nda 6 gol atarak gol kralı olur. Bu turnuvada altın top ve altın ayakkabı unvanlarını da kazanır. Tek bir turnuvada bu üç unvanı alan tek oyuncu olarak tarihe geçer. Bu rekor hala egale edilememiştir. 1977-1986 yılları arasında İtalya milli futbol takımı formasını 48 kez giymiş ve bu maçlarda toplam 20 gol atmıştır. 1985-1986 sezonunda İtalyan devi Milan'a transfer olan Rossi, 1986-1987 sezonunda Hellas Verona'ya transfer olur. 1987-1988 sezonunda 31 yaşında buradayken kariyerine son verir. 2004 yılında FIFA'nın desteğiyle Pele tarafından seçilen tüm zamanların en başarılı 125 futbolcusu listesinde yer almıştır. Rossi 9 Aralık 2020'de akciğer kanseri nedeniyle 64 yaşında aramızdan ayrılır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın.